La bu ne? Hep aynı kıyafet. Lan daha geçen videoda bunu giymiştik ya. Ananı avradını. Oo tamam. Tamam bu iyi. Arkadaşlar tişörtüm kalmamış. Bir like atın da tişört alak ya. Hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerin de şok olacağı, benim de gördüğümde şok olduğum bir içerikle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi elli dört seviye bir hesaptayım. Yıllar yıllar önce bir tane Bahtiyar abi vardı, belki bilirsiniz. Bir çarkta altmış U C'ye M dört yüz on altı G C B'ye tek atmıştım. Bahtiyar abi iki yıl sonra bir tesadüfle tekrar buldum. Hesabına baktım, çok şaşırdım. Zaten birazdan göreceksiniz sizler de. Karşınızda gördüğünüz gibi böyle patates bir Victor var. Birazdan bu hesabın envanter tanıtımını yapacağız. Burada şimdi görüyorsunuz, diyorsunuz ki lan bu nasıl hesap, bu nasıl envanter, ama birazdan benle birlikte envanteri gezerken şok olacak. Eşyalara değil, ünvana. Videoya geçmeden önce lütfen bir like bırakmayı ve hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir beş bin yedi bin like arası gelirse beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Haydi bakalım başlayalım. Öncelikle hesaba girdiğimizde arkadaşlar karşımıza böyle masum bir Victor çıkıyor. Hesapta çok bir şey yok. Tekrar söylüyorum. Hesap normal, yeni yeni dizilmeye başlamış fakat hesapta bir ünvan var ki üf. Şöyle ünvanı birazdan göstereceğim. Hesabın içine girdiğimiz vakit arkadaşlar gördüğünüz gibi on dördüncü sezondan itibaren alınan R P kostümleri, destansı kıyafetler var. R P'den R P'den alınan kıyafetler dışında bir, iki, üç tane sadece destansı kıyafeti var. Ekstra altlarda böyle gördüğünüz gibi değişik güzel, bunlarda böyle herkeste olan kıyafetler var. Bunlar bizim çok umurumuzda değil fakat iki tane, hatta üçü de birbirinden güzel bu destansıların. Şöyle göstereyim. Şu Victor'dan kurtulduğumuz vakit, şunu giydiğimiz vakit arkadaşlar duruşu nasıl değişti gördünüz mü? Hesabın duruşu nasıl değişti? Bir kıyafetle hesap nasıl bir liradan üç yüz liraya çıktı, beş yüz liraya çıktı. Şimdi hesabı iki bin lira yapıyorum. Alın size hesap iki bin lira. Şimdi hesabı on bin lira yapıyorum. Şimdi hesabı beş bin lira yapıyorum. Şimdi hesap beş bin lira. Şimdi de hesabı on bin lira yapıyorum. İzle bakın nasıl oluyor. Abartmış olabilirim, çaktırmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada P U B G Mobile Savaş Tanrısı var. Ekip yarışması galibiyet ünvanı. Yani Crew turnuvalarında birinci olan takıma verilen ünvan. Gördüğünüz gibi bu hesap elli dört seviye. Hesap yeni dizilmeye başlanmış arkadaşlar. Sadece üç tane normal çıkarılmış destansı var. Ekstradan daha yeni çıkarılmış olan McLaren var bir tane. Birazdan detaylı olarak zaten hesap tanıtımını yapacağım size.
Ben bu arada on bin lira dedim de hesaba, o ünvan beş bin lira eder mi bilmiyorum. Paha biçilmez lan. Yürüyün lan. Bir koyacağım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi üç iki tane yüklüğümüz var. Bu iki yüklükte bu yeni gelen Cyber Power'dan çıka-, çıkmış iki tane birbirinden güzel destansı kıyafet var. Bunların emojisi de şu şekilde. Bu böyle zaten bunu biliyorsunuz, bu duman çıkarıyor. Birazdan sizlerle birlikte belki lobilere de gireriz. Hem yeni kimsede olmayan ünvanla hem de böyle yeni çıkan Cyber Power karakterleriyle, kıyafetleriyle. Bir tanesinin emojisi bu şekilde ve lobide duruşu da bu şekilde. Bunun da lobi duruş, lobide duruşu bu şekilde arkadaşlar. Ve bunun da emojisi böyle. Bir ben çıkaramadım ya. Bir ben çıkaramadım bunları. Kafam çok bozuk ya.
Ne yapayım?
Bunun da emojisi böyle arkadaşlar. Şimdi detaylı olarak bu hesabın envanter tanıtımına geçebiliriz. Haydi bakalım. Kıyafetleri sizlere gösterdim arkadaşlar. R P sezon destansı kıyafetleri dışında üç tane destansısı var. Cyber Power'dan çıkmış ve bir tane de Rüya Kahramanı seti olarak üç tane destansısı var hesabın. Kasklara gelecek olursak kasklar bu şekilde. Kasklar güzel. Allah var, kasklar güzel çıkmış. Yine R P kaskları var fakat onun dışında çıkmış güzel kasklar da var bu şekilde. Kafalıklara gelecek olursak üç, altı, yedi tane destansı kafalığı var. Toplamda kaç destansısı var hemen sizlere onu da göstereyim. Toplamda on dokuz tane destansısı var. Yakın zamanda zaten bu hesapta çok çok U C harcama videoları gelecek diye düşünüyorum. İnşallah Bahtiyar abi U C çekerse. Ee, kasa açımlar da biz yapacağız. on dokuz tane destansısı var. Belki de bu hesabı sizlerle birlikte, Bahtiyar abiyle birlikte artık elli destansıya ve destansı gösterişe kadar getireceğiz. Belki üç yüze bile getiririz. Abartma dediğinizi duyar gibiyim ama Allah'tan ümit kesilmez. Buralarda bir şey yok. Buraları hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Bunlar böyle değişik düşük maskeler falan var. Burada bunlar var. Tamam. Şimdi çantalar bir tık güzel. Çantalarda güzel şeyler var aslında. Hesap arkadaşlar son dört beş ayda böyle dizilmeye başlanmış. Yani güzel şeyler dört beş ayda çıkmış. Güzel şeylerden kastım bu Cyber Power destansı kıyafetleri ve McLaren falan. Zaten silahları gelecek. Birazdan silahlara da geleceğiz. Ayakkabılı. O ne lan? Bok ayakkabısı var abi. Lan bok ayakkabısı var. Size yükseltilebilir silahları göstereceğim. Atölyeye girip laboratuvar dediğimde sendekini tıklarım ve sadece üç tane yükseltilebilir var. Hesabı boş dememin amacı bu aslında arkadaşlar. Çok bir yükseltilebilir silah yok. Gördüğünüz gibi A K var üçüncü seviye, Mini var dördüncü seviye, ölüm duyurusuna kadar getirilmiş ve M iki var birinci seviye. Sadece üç tane yükseltilebilir silah var. Bu hesabın sadece ünvanı yeter. Birazdan zaten dediğim gibi lobilere de gireceğiz. Lobilerde de çok çok güzel troller yapacağız. Şimdi Uaz'da bir tane Uaz deseni var. Gördüğünüz gibi diğerlerinde yok. Pick-up'ta bir şey yok. Sedan'da bu altın tüy Dacia var. Ondan sonra altında yıl dönümü özel Dacia var. Ve zaten bunu biliyorsunuz direkt McLaren'ın kendisi var. Motosikletlerde sosisli motosikleti ve rüya kahramanı motosikleti var. Diğerini çok sevmiyorum, adını bile söylemedim. Buggy'lerde dört tane buggy deseni var. Gördüğünüz gibi katil buggy'yi kullanıyor Bahtiyar abi. Geçtik geçtik. Burada da bunlar var. Şimdi emojiler iki, dört, altı, sekiz tane destansı emojisi var sadece. Zaten bunların sadece üç tanesi aynı o zaten çıkan destansı kıyafetlerin. Birisi rüya kahramanı setinin emojisi. Birisi siber maymunun emojisi. Şöyle bomba tutup atan emoji. Diğeri de gökyüzü kaşifi, yani alttan sis bombası atıp duman çıkaran bu Şeyin emojisi. Aa daha varmış lan. iki üç tane de burada varmış. sekiz üç daha on bir. on bir tane varmış arkadaşlar. Uçaklara gelecek olursak full sezon uçakları. Bir tane sezon uçağı dışında bu var. P Aa, P G M C bu neydi lan? Paraşütlere geldik. Paraşütler de bu şekilde. Buraları görmek istiyorsanız durdurup durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Bombalara gel. Aa lan ne güzel bomba. Ben bu görmediğim bombalar ha bunlar. Ben bunu gördüm mü lan? Bilmiyorum vallahi, hiç görmedim. İlk defa görüyorum. Sis bombası bu şekilde. Sis bombaları falan güzelmiş bu arada. Sis bombası kadar destansı olsa hesap süper olacakmış. Buralarda bu şekilde. Bakayım. Oha abi, on dört tane isim yenileme kartı ne? Abi yarısını bana at. Hatta bir tane atan da olur. on dört tane isim yenileme kartı. Canı sıkılınca isim yeniliyor herhalde Bahtiyar abi. Hesap tamamen bu şekildeydi arkadaşlar. Zaten sadece şu ünvan bize yeterli oldu. Profili bu şekilde dizmiş zaten Bahtiyar abi. Klan olarak da Bak bir klanı. Bayağı güzel bir klan. Şimdi sizlerle birlikte iki üç tane lobi yapacağız. Sadece insanların tepkilerine, bu ünvana tepkileri nasıl onlara bakacağım. Ve eğer isterseniz kimsede olmayan ünvanla yine lobilere girip bu tarz troller yapabiliriz arkadaşlar. Haydi bakalım şöyle bir odalara girelim.
Oy kral. Emoji yap, emoji emoji.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz ya?
İyiyiz abi, sen ne yapıyorsun?
İyi çok şükür, ne olsun kardeşim.
Oy emojiye bak.
Güzel mi?
Bomba var mı abi? Bomba emojisi.
Var var, sen sen, la sen bomba iste, ben sana füze atayım ya.
<laughs> Abi.
Tabii canım. Nasıl, beğendin mi?
Oy hesaba bak.
Ünvanım nasıl?
Müthiş.
Eyvallah adamsın, görüşürük. Çocukla çok seviyeli bir ilişkim var.
O siktir.
Selamünaleyküm.
Aha dur. Abi TikToker bak bir taksi. Vallahi gördüm. Abi seni vallahi gördüm bugün. Abi sen TikToker'sın. Abi ne olur arkadaşlık istemem kabul etsene. Abi vallahi TikToker'sın. Sen beni bak bileyim. Hatta şey bir tane YouTuber TikToker'dan TikTok çekmiştin. Abi vallahi ya arkadaşlık istemem kabul et ya.
Erdem sakin ol la. Abo girdim. Pa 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 arvat çenesi gibi la.
Ya ne yapayım abi?
Dur bak ben dur sana bir tane ben tavuk gönderim, tamam mı?
<laughs> Ama ciddiyiz yoksa.
Ha gönderem gönderemiyor, on beş dakika geçir diyor. Bunun da şimdi listesi dolu biliyor musun? Ekleyemiyorum.
Şeyin sesine benziyor Mehmet Uğur Yt.
O kim?
O da YouTuber.
La tanıyorum ben o piçi ya. Şerefsizin teki, boş ver.
Allah'ıma sesi aynı ona benziyor.
Vallahi mı la, benziyor mu?
Onu boşuna satıyor. Oha.
Vallahi aynısı o.
Sen Antepli misin?
Ben Antepliyim.
Nerelisin?
Antep'te oturayım.
Neresinden?
Kavaklı'dayım ben.
Kavaklık mı?
He.
Yoksa Akkent'e gel la.
Allah'ıma ben bu şey derse ben bir şey bilmiyorum. Mehmet Uğur Y T derse ben bir şey bilmiyorum.
La bilmeyin sen bir şey oğlum. Gel Akkent'e gel la, iyiyse hadi.
He lan sen köyde geliyor aynen ben biliyorum adamı.
Oğlum bu fake atı ya. Vallahi Mehmet Uğur Y T. Her gün videosuna da like atayım.
Oğlum.
İz- video izlemeden de like'ını atayım. TikTok'ta da bütün videolar bazılarına yorum atayım, beğeneyim.
Oğlum ben Mehmet Uğur olsaydım ismim de Mehmet Uğur olurdu. Bak orada ne yazıyor? Bak bir teksin yazıyor.
Belki arkadaşının hesabına girdin.
Yo arkadaşım değil.
He? Sen hatta bugün Mehmet Uğur Y T ile sen video çekmiştin hatta bugün.
Oğlum ben Mehmet Uğur Y T'ysem ben Mehmet Uğur Y T ile nasıl video çekebilirim ya, manyak.
TikTok videosu. Sesin aynı ona benziyor.
Yalan demiş arkadaş.
Abi vallahi sesin aynı.
Oğlum insanlar çift yaratılmıştır ya.
Aynı. Bak aynı vallahi YouTube'daki sesi aynı.
Oğlum yalan at yere.
YouTube'daki sesi aynı. Tıpatıp aynısı.
Dur bakacağım o piçe ya. O, o kim, adı neydi bir daha söyle.
Mehmet Uğur Y T.
Hesap benim değil. Ben Mehmet Uğur'um da hesap benim değil. Görüşürük.
Onun
Abi çıkma çıkma. Ben sana her gün beğeni atayım. Ben video izlemeden beğeni atayım.
Adamsın. Adamın dibisin, görüşürük.
Ben videoyu izlemeden direkt video atayım. Bugün TikTok videona da beğeni attım.
Sen adamın dibisin.
Hatta bu teksinde video çekmiştin.
Adamın dibisin.
Abi.
He.
Abi sen Antep'te mi oturuyorsun? Doğru söyle, yanına geleceğim.
Antep'te oturayım. Ben şeyin oradayım. Ee, havalimanı.
Anket.
Akkent Havalimanı. Çocukla biraz daha kalsaydım evimizin adresini birbirimizle paylaşacaktık. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki P U B G Mobile videolarında görüşmek üzere. İnşallah izlerken mutlu olmuşsunuzdur ve hesabı güzel bir şekilde tanımışsınızdır. Hesabı verdiği için Bahtiyar abiye çok teşekkür ederim. Başka bir diğer envanter tanıtım ve diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize o videolara kadar çok cici bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar Bahtiyar abinin kendine ait bir TikTok hesabı var. Çok güzel videolar paylaşıyor. Açıklama kısmına Bahtiyar abinin TikTok hesabını bırakıyorum. Gidip takip etmeyi unutmayın ve TikTok videolarının yorumlarına da Mehmet Uğur'dan geldim yazarsanız beni de Bahtiyar abi de mutlu etmiş olursunuz. Hepinizi seviyorum. Görüşürük.